Merhaba, bugün sana iPhone'da bir doğum günü hatırlatıcısını nasıl ayarlayabileceğini göstereceğim. Örneğin, iPhone'un sevgilinin doğum gününü sana hatırlatmasını istiyorsan, bunu bir dakikadan kısa sürede yapabilirsin. Ama başlamadan önce lütfen abone ol. Bu işlem oldukça basit ve iPhone ya da iPad fark etmeksizin aynı şekilde çalışır. Şimdi hatırlatıcılar uygulamasına gidiyoruz, işte şu uygulama. Eğer yüklü değilse, App Store'un ücretsiz olarak indirebilirsin. Uygulamayı açtıktan sonra yeni hatırlatıcı seçeneğine dokunuyoruz ve örneğin sevgilimin doğum günü yazıyoruz. Ardından sol altta yer alan takvim simgesine dokunuyoruz ve tarih ile saati seçiyoruz. Örneğin, doğum günü 31 Ocak ise bu tarihi seçiyoruz. Ayrıca hatırlatıcının tekrarlanmasını ve ne kadar önce bildirim alacağımızı da ayarlayabiliyoruz. Ayarları tamamladıktan sonra uygula ve ekle butonlarına basıyoruz. Artık 31 Ocak geldiğinde iPhone bana sevgilimin doğum günü olduğunu hatırlatacak. Hepsi bu kadar. Görüşmek üzere, teşekkürler.